Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Kasım Cuma günü aslanlar. Şöyle açtım fincanınızı. Evet. Yine bir hatalar yapmışsınız. Kendi kendinizi zora sokmuşsunuz maddi yönden. Acelecilik var. Bu aceleciliği bir kenara atın. Zaten yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz bir değişimler için. Birileri kızıyor size kaybettikleriniz için. Maddi ya da manevi. Azimle bir şeyi başarmaya çalışıyorsunuz. İşle alakalı başarılı bir şekilde çıkacaksınız o işin içinden. Sizin mutlu olmanızı isteyen kişiler var. Beklediğime değdi diyeceksiniz. Önünüzde köprülü bir yer çıkmış. Bir köprülü bir yerden bir yere geçeceksiniz. Bir yolculuğunuz var. Eliniz kolunuz dolu dolu bir yere gideceksiniz. Siz birilerini mutlu etmeye ya da eksiklerini tamamlamaya. Size inanmadıkları zaman çok üzülüyorsunuz. Siz veremeyeceğiniz, tutamayacağınız sözü vermezsiniz. Ama burada güvenmiyormuş gibi yapmaları zorunuza gidiyor. Siz bir kaybınız olmuş. O kayıptan sonra çok üzülmüşsünüz. Birini mi kaybettiniz, ayrıldınız mı? Yüzünüzde bir hüzün olmuş. Arkasında hiç iyi iz bırakmayan bir erkek yüzü çıktı. Sanki hayatından kaçıp kaçıp gidiyorlar, bir daha da geri dönüşleri olmuyor. Yani burada iyi, kalp iyiliği olsa, bir güzellikler olmuş olsa döner döner gelirler. Bırakılmaz, aranır, sorulur, tekrardan barışılır. Ama hiçbir iyi bir izlenim bırakmıyor bir erkek. Aldığını ödemeyen, yanlış bir şeylere giden, kötü alışkanlıkları olan bir kişiye benziyor. Yani dostu yok, çevresi yok, tamamen herkesi kaybetmiş gibi. Kendi yanlışlarını ve hala da görmüyor. İki tane büyük hediyeniz gelecek sizin. Yüreğinizde bir burukluk var.
Özleyip de kavuşamadığınız birileri var ama ya bu kapalı bir yerlerde ya da artık yurt dışında mı, yani net sesini ne yüzünü görebiliyorsunuz. Çok özlediğiniz birileri var sizin. Sevgiye, aşka, değere sizi doyuracaklar. Acılarla kendi kendinizi kıvrandırıyorsunuz. En büyük destekçiniz gene kendi kan bağınızda olan bir kişi olacak. Sanki birinin maskesinin düştüğünü göreceksiniz. Ya yalanı çıkacak, ya ikili oynadığı çıkacak, ya bir şey olacak orada. Birinin böyle bir şeylerin döküldüğünü göreceksiniz. Ucu ucuna yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin. Gideceğiniz yerler var, alacağınız bir şeyler var. Biriniz anahtar çokluğu sevinci yaşayacaksınız. <clears throat> Ama oğlunuza, ama kızınıza, ama anneye, ama babaya, artık her kime ise anahtar çokluğunuz olacak. Çok güzel, çok iyi ağırlanacaksınız gittiğiniz yerlerde. İki tane kuş yuvası olmuş. Hanenizden iki tane ya evlenecek ya da ev alacak birileri var. Birinden kurtulacaksınız siz. Kurtulmak istediğiniz birisi var sizin. İki parça ufak bir para geçecek elinize.
Zor katlanıyorsunuz şu anki çalıştığınız işte. Zor katlanıyorsunuz bazı şeylere. Sizle inatlaşan kişiler artık inattan vazgeçecek. Çok inatlaşıyorlar sizle. Keskin kararlar almaya başlayacaksınız artık. Böyle karavan gibi bir şey mi alacaksınız? Büyük minibüs gibi bir şey mi alacaksınız? Ya da işinizle mi bağlantılı? Evdeki sorunun bir tanesini çözüyorsunuz, başka bir sorun açılıyor. Birini çözüyorsunuz, başka bir şey açılıyor. Artık canınıza tak etmişlikler var. Sizi işle alakalı pes ettirmeye çalışıyorlar. Yıkılmadan ayaklarınızın üstünde durmaya devam edeceksiniz. Elinizi vermişsiniz, kolunuzu alamadığınız kişiler var. Maddi ya da manevi. Ya çok yüz verdiniz, sürekli evinize, işinize gelmeye başladılar. <clears throat> Ya çok fazla böyle içli dışlı oldunuz, fazlasını bekliyorlar. Yani bir yerde mesafeyi korumayı deneyeceksiniz. Açık konuşması karşınızdaki kişilerin sizin hoşunuza gidecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.